Çağırdın mı hanımefendinin taksisini Sadi?
Çağırdım, çağırdım, çağırdım.
İşlerini unutma. Ne var lan?
Bak her türlü garipliği anlıyorum ha. İbrahim'in annesinin her anneler gününde seni ziyarete gelmesini de anlıyorum ha. Ama bari siz içeride vakit geçirirken adamı ben oyalamayayım ya. Aa.
Gücüne mi gitti lan?
Gitti tabii, gücüme gitti. Kadın buraya kadar gelmiş, bari bir oğlunu görsün be.
Sen İbrahim'i merak etme. Pii, o nelerin altından kalktı. Bu ona koymaz. Tut şunu.
Anne. Anne. Benim annem. Güzel annem. Beni al kollarına, kucağında okşa beni.
Merhabalar. Artık iyice kafamızda yer etti. Erol denen vicdansız, arsız, şuursuz, öngörüsüz, çiğ süt emmiş, su katılmamış, hatta bir o kadar namussuz orospu çocuğu. Bir insan ancak iyi ya da ancak kötü olamaz. Hayat bir çizgi film değil ki. Ya He-Man'sin ya İskeletor diye bir şey yok. Biraz daha geçmişe dönüyoruz şimdi. Erol ve İbrahim'in bilinçaltlarına hükmeden yıllara. İzleyin.
Allah senin belanı versin.
Ulan İbrahim ne yapıyorsun lan?
Asıl sen ne yapıyorsun? Resim mesim yapmayacaksın.
Sana mı soracağım sanat düşmanı?
Amca bir arıza çıkarma Allah seversen ya.
Karışma. Sen sanattan ne anlarsın kavat?
İbrahim ekmeğimle oynama, istidadım var lan benim, istidadım var lan.
İstidadını amına koyayım.
Şşş, amca nasıl konuşuyorsun ya? Erol abi poz aklımda, daha sonra yaparız. Hadi ha. Aa!
Bırak ulan! Bırak ulan! Bırak ulan!
Al bıraktım al. Hadi anlat ha.
O zaman ben sana ilk aşk hikayemi anlatayım. Damat Ferit dinle. Bir kere bir belgeselde izlemiştim. Diyordu ki çeşitliliği arttırıp dayanıklılık kazanmak için hep biyolojik olarak kendimize en uzak, en farklı olanı arzularmışız. Ona aşık olurmuşuz. Belki aşkın içine gömülü trajedinin de nedeni budur. Hep en olmayacak, her zaman en uzak olanı istemeye programlıdır insanoğlu. Ya İşte bu yüzden aşkın en tatlısında bile ağzımıza acı bir aroma gelir. Hayatımın en dönemindeyim. Ama şimdiki hayatımın değil, o zamanki yedi senelik hayatımın. Babam Yunanistan'a gitti. Oradaki Türk çocuklarına öğretmenlik yapıyor. Burada kendi çocuğu dururken beş yıl boyunca başka çocuklara öğretmenlik yapmaya o kadar uzağa gitmesini hiç anlayamadım. Belki de bizden kaçmak istedi, kim bilir. Ama bildiğim tek şey var. Şu an babamın yüzünü bile hayalimde canlandıramıyorum. Aslında bir babam olduğunu biliyorum. Ama babalığın ne olduğunu bilmiyorum. Eğer yedi yaşındaysan ve baban son beş senedir yanında yoksa bazı kavramlar kafanda karışıyor. Nesneleri ya da bir takım soyut şeyleri gizli gizli babanın yerine koymaya başlıyorsun. İşte benim şu anki babam da Kalamış Parkı'ndaki Osman Hamdi Bey heykeli. Sert, kocaman.
Aynı baba gibi. Daha önceki babalarımın hepsinden daha afilli.
Babacığım bu mu bu mu? O zaman bu mu? Bu mu? Ali amca bu mu bu mu?
Baba. Baba. Hava kararmadan döneceğim. Gitmeme izin verir misin lütfen? Baba lütfen gitmeme izin ver. Vallahi döneceğim. Ne olursun, ne olur. Ama niye baba ya? Ben sen gittiğin zaman bir şey söyledim mi?
Size bir daha burada top oynama demedim lan piçe.
Lefter yakala. Babam sana emanet. Hemen kaçın. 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 Ben adamı oyalarım.
Babam Yunanistan'da çok para kazanıyormuş. Ama şımarmayacakmışım. Sokaktaki fakir çocukları düşünecekmişim. Evde kayısı yediğimizi de kimseye söylemeyecekmişim.
Yakala Turgut.
Herkes kışın kayısı yiyeceğim diye o kadar para verdiğim için bana enayi diyor. Ama olsun. Kayısı dediğin sonuçta her mevsim güzel.
Hopala! Lan sen yine geç mi kaldın? Parktan mı geliyorsun he?
Yok öğretmenim.
Neyse ne, koskocaman adamsın, istediğin yerden gelirsin. Teklifimi düşündün mü? He? Seni benim sınıfa alayım mı?
Yok öğretmenim.
Ulan ne yapacaksın sen o sınıfta? Sen okulun en zeki talebesisin. Bak benim sınıfım da en kaliteli sınıf. Hadi sen anana söyle de gel benim sınıfa. Hı?
İstemem öğretmenim.
Teklifimi son kez bir daha düşün. Haydi bakalım sınıfa.
Tamam öğretmenim.
Hoş!
Kalmadı değil mi lan? Herkes sınıfa!
Evet çocuklar, herkes yine benim resmimi yapıyor ona göre. Gir.
Özür dilerim öğretmenim.
Tamam İbrahim, geç yerine. Alıştık artık.
Aslında Hamza öğretmenin sınıfına gitmek benim için daha iyi olabilirdi. Ama gitmemem için sınıfta çok büyük bir neden vardı. Feyza. Sınıfın hatta dört A'daki Gökçen'le birlikte okulun en güzel kızı. Bak, yepyeni. Hem de iki çeşit pembe var. Pembenin de en güzeli bende. O senelerde İstanbul'da öyle her şey yok. Muz diye bir meyvenin varlığı bile tartışılıyor. Radyonun zengin işi, çamaşır makinesinin ise film aldatmacası olarak görüldüğü yıllar. Az biraz sıradan olmasın anında fiyatı yükseliyor her şeyin. Ve sınıfta bir tek bende pembe boya var. Feyza'nın da en sevdiği renk pembe. Allah'ım şu tesadüfün güzelliğine bak. Bu bir işaret. Bu resmen bir işaret.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Resim mi çiziyorsunuz?
Heykel yapıyoruz. Yürü git. Bu mesut anlarda bir şey dikkatimi çekiyor. Daha doğrusu iki şey. Bu bizim Erol'un pörtlek gözleri. Ama çok önemsemiyorum. İşin aslı bu Erol resim mevzusu olunca tam bir dahiydi.
Nasıl diyor şimdiki gençler? Genius.
Misal bu bir kara kalem yapardı. Her seferinde resim öğretmenini çağırırlardı. Ve ben yedi yaşındaki bir çocuğun bir yetişkinin ağzından duyabileceği en büyük övgüyü orada Erol'a söylenirken duydum.
Kusura bakmayın. Yakınlarım yanımda yok.
Ağlıyorum.
Ben çizsem anca bu kadar çizerdim. Aferin oğlum. Zırt pırt da beni çağırmayın.
Ama ne kadar iyi resim yaparsa yapsın Erol'un pembe boya yapamayacağını biliyorum. O yüzden Feyza pembe boyalarımı tek seferde bitirirken bile içim çok rahat.
Feyza beni seviyor. Seviyor beni Feyza. Beni seviyor Feyza.
Hasan, dön bakayım. Yine kavga mı ettin sen? Ne oldu gözüne?
Karışma bana abla.
Dayıcım boyalarımı aldın mı?
Aldım aldım. Ulan İbo, oğlum sen niye pembe boya diye tutturup duruyorsun?
Çok seviyorum ki.
Çok seviyorsun ha? Çok seviyorsun he mi? Abla, ben bunun boyalarına baktım. Bir tek pembe kullanılmış. Diğerleri olduğu gibi duruyor.
Hasan, bağırma oğluma. Saçma sapan da konuşma.
Bu pembe aşkı ne lan İbo? Oğlum senin derdin ne? Oğlum baban seni bana emanet etti lan.
Hasan, saçma saçma konuşma demedim mi ben sana?
Yalan mı be abla? Oyuncak tabancalarla bıraktığın oğlun pembeden başka renkli resim yapmayan birine dönüştü diyemem ben ona ya. Al lan boyalarını.
Ama anne bunda pembe yok ki. Bunda pembe yok ki. Anne ya.
Al sana pembe. Bak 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 bak. Sıktıkça oldu mu sana koyu pembe?
Ne yapıyorsun sen? Terbiyesiz. Hadi git bakayım odana. Şu yüzünün gözünün haline bak. Git.
Seni adam edeceğim ulan. Seni adam edeceğim. Üllük. Dayına benzeyeceksin ulan.
Sus! Git odana.
Delikanlı adam mor sever abla.
Anne bunda pembe yok ya. Anne bunda pembe yok.
Ay, güzel oğlum benim olsun. Bitsin ben sana pembesini de alırım.
Anne ben şimdi ne yapacağım?
Kutu kutu pense elmamı yerse arkadaşım benim arkasını dönse.
Yavaş koşmadan yavaş. Gel.
Kutu kutu pense
Teklifimi düşündün mü İbrahim?
Şimdi değil öğretmenim, şimdi değil.
elmamı yerse arkadaşım kardelen arkasını
Ulan dayı. Ulan dayı.
Şimdi değilse ne zaman lan?
dönse.
Allah Allah.
Kutu kutu
Lan zil çaldı hala kutu kutu bense geçin lan. Git. Şiklenmek seni.
Getirdin mi pembe boyayı?
Pembe boya. Pembe boya. Pembe boya yok ki, kalmamış ki. Üretimi durdurulmuş bu hafta, durdurmuşlar üretimini. Ama kırmızı boya var. Ama bayrak kırmızısı.
İbrahim kendine gel. Aslında pembe için illa pembe boya gerekmez.
Ne diyorsun lan?
Biraz kırmızı ve mevzul miktarda beyazla istediğiniz tonda pembeye en ivedi şekilde ulaşabilirsiniz. Alayım.
Beyazı tabii.
Ulan Erol, ulan yine yapıyor numarasını. Benim kırmızı ve beyaz boyalarımla yedi senelik hayatımda gördüğüm en güzel resmi pembe tonlarda kartona çiziyor.
İyi seyret. Güneşin olduğu kısımları biraz pembeleştirmelisin. Diğer kısımlar kırmızı kalsın. Böylece ışığı azaldığı anlaşılsın. Çimenlerin olduğu kısma da mebzul miktarda sarı atarsan hem otların sarardığını anlarız hem de mevsimin yaz olduğunu.
Feyza'nın yüzünün kızardığını, bir miktarda terlediğini görmeme gerek bile yok. Erol'a diktiği gözleri zaten fazlaca tanıdık geliyor bana. O bakışların ne anlama geldiğini benden daha iyi kimse bilemez. Ben de Feyza'ya öyle bakıyorum çünkü. Çocuğu Erol. Erol.
Ben biraz elimi yıkayıp geliyorum.
Erol, Feyza'yı benim boyalarımla tavlıyor. Sürekli birlikte gezmeye başlıyorlar. Ama benim de bir silahım var. Yabancı bir ülkede yaşayan baba ve bana haddinden fazla iyi davranan anne.
Günah!
İşte o andan sonra bir kızın dikkatini çekecek ne varsa istiyorum annemden. Zavallı dayım kafayı yemek üzere. Umrumda değil. Feyza'dan başka hiçbir şey umrumda değil. Bana bak Feyza. Şu E T Picasso karışımı şeyden gözünü bir an için ayır ve bana bak. Senin tek hareketinde bu kızların hepsini gönderebilirim. Yediğim havuçlu kekten bile tat alamaz oldum senin yüzünden.
Gel.
Öğretmenim özür dilerim.
Geç İbrahim, geç yerine.
Nerede bunlar? Sümeyye, Feyza ile Erol nerede? Hı? Öğretmenim, tuvalete gidebilir miyim?
Git İbrahim, git.
Öpme, öpme. Günah, günah. Yapma, öpme.
Sümeyye, şu sınıftan bir tek seni özleyeceğim.
İbrahim nereye? İbrahim!
Tahtada yazanları on beş saniye içinde defterlere geçiriyoruz. Süreniz başladı. Bu arada teneffüste öğretmenler tuvaletine gireni haşlarım ona göre ha. Kıpırdama. Ne oldu İbrahim?
Teklifini kabul ediyorum. Yarın gelir başlarım. Ciddiyetimi anlaman için de çantamı buraya bırakıyorum.
Aslanım benim. İşte bu.
Çekirdek ver. Doldur.
Dokunmaz.
Doldur dedim. Leblebi tozu da ver. Kendimi şımartıyorum. Ne var?
Aa, ne oldu? Hasta mı oldun yoksa?
Hı hı. Leblebi tozu.
Niye erken geldin?
Okulu bıraktım.
O sene annem okula beni bir türlü yollayamadı. Okulla aram da bir daha hiç düzelmedi. Annem iyice korktu.
Babamı çağırdı. Babam Yunanistan'dan kesin dönüş yaptı. Ama onunla da aramız hiçbir zaman iyi olamadı. Sonra günlerden bir gün ben merak ettim bu Vincent ve Catherine'i. Bisikletimle daldım okula, çaldım kornayı. Erol sınıfın bir ucunda, Feyza diğer ucunda ayrılmışlar. <laughs> Üzgünüm Feyza, dercesine bakıyorum yüzüne. Zaten yürümezdi ilişkimiz, ben özgürlüğe alışmışım dercesine. Senin için bile olsa o hapishaneye dönemem. İstediğim renk giyinmeye alışmışım dercesine bakıyorum. İnce bir zikzaktan sonra nöbetçileri atlatıp Namık Kemal İlkokulu'nu bir daha dönmemek üzere terk ediyorum. Ya güle güle Feyza, güle güle.
İşte bütün bu olanlardan sonra bir daha hiç kimseye Feyza'ya olduğum gibi aşık olamadım. Ya anasını biliyorum inanması çok zor. Ama işte.
Yok yok inandım inandım da şey anlamadım. Şimdi kız Erol abi zorla öpmeye çalışıyor. Erol abi kızı itiyor. Cık, olacak şey mi ya? Sen yanlış görmüş olmayasın.
O zamanlar teknik olarak daha kabiliyetimi keşfedememiştim.
Sen ne yapıyorsun ulan? Damat Ferit, sen aklınca beni oyalayıp resmi tamamlamasını mı sağlıyorsun? Ha amına.
Bitti mi Erol abi?
Bitti bitti. Gerisini ben hallederim.
Sen neyi hallediyorsun ulan? Asıl ben seni hallederim. Ben seni halledeceğim asıl. Öldüreceğim ulan seni.
Erol abi ay beşinde hesaplaşırız ha. Hadi
Lan, lan! Bir dakika lan. Aklını sıra siz beni mi yiyorsunuz ulan? Beni kimse yiyemez ulan. Oğlum ben adamın boğazında kalırım. Boğazından geçsem midesine otururum. Midesinden geçsem sindirse gaz olurum. Götünden başından bir yerden çıkarım. Ben kimseye yar olmam.
Of of. Yetti artık yetti. Yani işi gücü bıraktık. Sizin kavgalarınızla uğraşıyoruz. Huzur evinde huzur bırakmadınız yahu.
Vallahi bana hava hoş. Anlattığınız olaylarla ilgili hiçbir suçum yok.
Esas benim bir suçum yok. Bütün kavgaları başlatan kendisidir. Sadi Bey de şahit.
Sadi.
Vallahi benim denk geldiklerim öyle. Öbürlerini bilmem.
Ulan ben senin Sadi gibi.
Böyle olmaz amcalar, böyle olmaz. Sizi defalarca uyarmama rağmen bir türlü kendinize çeki düzen vermediniz. Bana da seçenek bırakmadınız.
Hayırdır müdür bey, istifa mı edeceksiniz?
Vallahi bize hayır. Bundan sonra ilk kavgayı çıkaranı huzur evinden kovacağım, hodri meydan.
Kovmak nereden çıktı ya? Ne kovması?
Öyle mi?
Öyle.
Merve.
Merve'nin amına.
Müdür bey.
Ya, amca, Allah aşkına.
Of, müdür bey.
İbrahim amca yapma.
Bana vuruyor kendisi ki bak hiçbir şey yapmadım.
Hayır hayır bana vuruyor, bana kovma.
Hak etti. Hak etti. Normalde bunu dürüp götüne sokardım ama senin yanında yapmam.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar